Habib Bin Zeyd Bin Âsım. Habib bin Zeyd radıyallahu anh Medine doğumludur. Ancak hangi tarihte doğduğu kesin olarak bilinmemektedir. Babası Zeyd bin Asım el-Ensari, Resulullah'a Akabe'de biat eden ilk yetişkinler arasındaydı. Annesi Ümmü Ümere Nesibe binti Kâb radıyallahu anha, İslam davası için müşriklere karşı silah kullanan ilk kadın sahabiyeydi. İşte Habib bin Zeyd böyle bir evde, böyle bir anne ve babanın terbiyesi altında yetişti. Böyle bir aile ve böyle bir evden iman, İslamiyet ve hakikat nurları yükseliyordu. Bu nur, Habib bin Zeyd'in daha küçük yaşlardayken bütün benliğini sarmıştı ve o iman üzere doğdu, iman üzere büyüdü. Babası Zeyd, annesi Nesibe Hatun ve kardeşi Abdullah bin Zeyd'le birlikte ikinci Akabe biatında bulundu. Yaşının küçük olması sebebiyle katılamadığı Bedir Savaşı'ndan sonra başta Uhud ve Hendek olmak üzere bütün savaşlara iştirak etti. Katıldığı harplerde İslam düşmanlarına asla göz açtırmıyordu. Onun davasındaki metanet ve sebatı dillere destandı. Resulullah'ın vefatına yakın günlerde, Hicretin onuncu yılında Arap Yarımadası'nda olumsuz bazı hadiseler cereyan ediyordu. Yalancı peygamberler ortaya çıkıyor ve bu da Müslümanları çok rahatsız ediyordu. Bunlar insanları bütün kuvvetleriyle sapık yollara, dalalete götürmek istiyorlardı. Esved el-Ansi adında biri Yemen taraflarında Sana şehrinde, diğeri ise Yemame'de Müseylemetül Kezzap'tı. Yalancı peygamber Müseyleme, Resulullah'a elçi gönderiyor ve peygamberlik iddiasında bulunuyordu. Yeryüzünün ikiye bölünmesini istiyor, yarısının kendisine, diğer yarısının da Kureyş'e taksim edilmesini teklif ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona cevabi bir mesaj gönderdi. Yeryüzünün tamamının Allah'a ait olduğunu bildirdi. Müseyleme'nin şirretliği gittikçe artıyordu. Çirkin ve sapık fikirlerin adamları vasıtasıyla halkın arasında yayıyordu. Bunun üzerine Resulullah ona hemen bir ikaz mektubu göndermek istedi. Habib bin Zeyd'i Müseylemetül Kezzab'a elçi olarak gönderdi. Müseyleme ondan, "Sen Muhammed'in peygamber olduğuna inanıyor musun?" dedi.
Bir yandan ona en ağır işkenceler yapılıyor, diğer yandan da onu imanından vazgeçirmek için çalışıyorlardı. Fakat o, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inandığını haykırdı. Müseyleme bu defa daha da ileri giderek, "Benim peygamber olduğuma inanıyor musun?" dedi. Habib bin Zeyd radıyallahu anh bu suali kesin bir dille geri çevirdi. Onun tehditlerine hiçbir ehemmiyet vermedi. Tekrar sorduğunda Habib bin Zeyd onunla alay edercesine, "Kulağımda ağırlık var, duymuyorum." dedi. Müseyleme sorusunu birkaç defa tekrar edip de Habib'den hep aynı cevabı aldığı için çok kızdı. Habib bin Zeyd'in parça parça kesilmesini emretti. Cellatlarını çağırdı, Habib bin Zeyd'in mübarek vücudunu parça parça keserek onu şehit etti. Habib bin Zeyd'i Müseyleme öldürtmüştü. Yemame Savaşı için kardeşi Abdullah bin Zeyd ve annesi Nesibe Hatun da bu savaşa çıktılar. Annesi Nesibe Hatun, Müseylemetül Kezzab öldürülünceye kadar yıkanmamaya and içmişti. Bazı rivayetlere göre Habib bin Zeyd ve Abdullah bin Vehb el-Eslemi'yi Resulullah'ın veda hacından sonra vergi toplamak ve İslam'ı tebliğ etmek amacıyla Umman'a gönderdiği Amr bin As'la birlikte bulunuyorlardı. Resulullah'ın vefatı üzerine Medine'ye dönerken Müseyleme ile karşılaştılar. Diğerleri kaçıp kurtulurken Müseyleme, Abdullah bin Vehb'le Habib bin Zeyd'i esir aldı. Abdullah onun peygamberliğini kabul eder görünerek canını kurtardı. Habib bin Zeyd ise buna yanaşmadığı için şehit edildi. Hazreti Ebu Bekir döneminde Halid bin Velid kumandasında Müseyleme üzerine gönderilen İslam ordusunda Habib radıyallahu anh'in annesi Ümmü Ümer'e Nesibe ile kardeşi Abdullah bin Zeyd de yer aldı. Yemame Savaşı'nda on bir yerinden yaralanan Ümmü Ümera bir elini de kaybetti. Ancak onun oğlu Abdullah bin Zeyd ile Vahşi bin Harp ikisi birlikte Müseylemetül Kezzab'ı öldürdüler. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.